Diyarbakır İl Müftülüğü Aile ve Dini Rehberlik Büromuzun hazırladığı Ailemin Sohbet Günlüğü programına hoş geldiniz kıymetli izleyicilerimiz. Din Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan Ailemin Sohbet Günlüğü kitabını merkeze alarak bütün boyutlarıyla aileyi ele alan, Kur'an ve Sünnet perspektifinden aile gerçekliğini dile getiren kısa sohbetlerle siz kıymetli izleyicilerimizin huzurundayız. Bugün kıymetli konuğumuz Diyarbakır İl Müftüsü Sayın Yavuz Selim Karabayır hocamız ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk Sayın Hocam. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kıymetli hocam, bugünkü konumuz aile olmak. Aile olmak deyince ne anlıyoruz? Bir yuva altında, bir çatı altında birleşmekten ne anlamamız gerekir?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyor. Değerli dinleyicilerimize de kardeşlerimize de saygı ve muhabbetlerimi arz ediyorum. Önemli bir konu. E, dini açıdan değerlendirdiğimizde e, Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde insanın yaratılışı gereği evlenmeye, yuva kurmaya ihtiyaç olduğunu Rabbimiz Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de Rum suresinde çok açık bir şekilde şu şekilde ifade eder. Bismillahirrahmanirrahim. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً اِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Rahman'ın varlığının, Allah'ın varlığının delillerinden biri de. Bu son, son derece çok etkileyici bir vurgu var burada. Allah'ın varlığının delillerinden biri.
Evet.
Akla ilk gelen şu olur mesela. İnsanın kendisi, kaşımız, gözümüz, güneş, ay, afaki ve enfüsi deliller akla gelir. Allah'ın var oluşuna ait bir delil nedir diye sorsak bunları söyleriz.
Evet.
Ama ayet-i kerime insanların evlenmelerinin, çiftlerin birbirlerine eş olmalarının ve birbirlerine duymuş oldukları sekinet, muhabbet ve meveddetin, kalbimizde eşimize karşı duymuş olduğumuz sevginin Allah'ın varlığının delillerinden birisi olarak nitelendiriyor.
Evet.
Bunun ötesi yok. Bu kadar mühim bir şey. Yani bu yüzden ayet-i kerimede Allah'ın varlığının delillerinden bir tanesi de sizin için e, kendi cinsinizden eşler yaratmış olması ve o eşlerin arasında sekinetin, muhabbetin, meveddetin olması düşünen kimseler için onun var oluşunun delillerinden bir tanesidir.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu konuda bu konuyu son derece özetleyecek ve belki dinimizin tamamını özetleyecek çok güzel bir hadis-i şeriflerinde buyurmuşlar ki müminlerin iman bakımından en güzel olanı, en kamil olanı ahlakan en güzel olanıdır. Bu bir. Ahlakan en güzel olanı. Çiçekten böceğe, insandan hayvanata, her şeye karşı saygı ve muhabbeti ve hürmeti duymak demektir ahlak. Yani çiçeği incitmeyecek, böceği incitmeyecek. Taşa bile basarken edeple basacak. Yolda yürürken bile edeple yürüyecek. Yemeğinin kokusuyla komşusunu rahatsız etmeyecek. Kalp kırmayacak, incitmeyecek ve incinmeyecek. Ahlakı çok farklı tarif edebiliriz ama kısaca bu. Ee, kamil iman demek ki iman ahlakla eşit, edeple bir. Ve bunun ikinci sayfası da veya ikinci kısmı da e, <clears throat> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eşine en hayırlı olan, yani eşine karşı ahlaklı olanın en kamil olduğunu bize buyuruyor. Bunun ötesi yok. Ayet-i kerime varlığının delili olarak değerlendiriyor ve mümini tarif ederken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da eşine karşı ahlaklı olmanın en kamil imana sahip olmanın alameti olarak değerlendiriyor. Bu yüzden aile bir nimettir. Ee, Cenab-ı Hakk'ın insana lütfetmiş olduğu en büyük nimetlerden bir tanesi zaten sosyal hayatımızın esası dünya hayatının süsüdür.
Evet.
Ve bunun da en güzel meyvesi de çocuklarımızdır. Dünya ve ahiret meyveleri. Burada şimdi şunu vurgulamak istiyoruz ki bu ayet-i kerime bu uzun sürecek olan insanın insan için olmazsa olmaz olan yuvanın ve eşlerin birbirleriyle olan muhabbetini bir çırpıda son derece güzel üç safhada değerlendiriyor. Birincisi sekinet. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen. Sizin için eşler yaratması ve eşler arasında sekinet bir, meveddet yani muhabbet, üçüncüsü de rahmet. Sekinet evliliğin ilk safhasıdır.
Evet.
İlk evlilik safhasında eşler birbirleriyle sükunet bulurlar her açıdan. Yani hasretleri bitmiştir, huzur bulurlar, yuva kurmanın mutluluğunu yaşarlar. Her türlü maddi manevi ihtiyaçlarını ortak paylaşırlar ve bir çatı altında mutlu olurlar. Bu, bu büyük bir nimet.
Evet.
Bu sekinet huzur demektir. O yüzden bir yuvada en büyük alamet sekinetin olmasıdır. Eşler birbirlerini kendilerine bakarlarken Allah'ımın bana hediyesi ve Allah'ımın bana emaneti diye bakmalı her iki tarafta.
Evet. Tabii ki. Evet.
Bunun başka bir yolu yok. Bir müminin, e, mümin olmasının, imanının alametini biz nasıl anlarız? Ölçüp tartamayız. Biz onun hayatından onun imanının büyük olup olmadığını ölçebiliriz.
Hı hı.
Onun da en büyük alameti, bugün bütün inanan insanlar hepimizin dikkat etmesi gereken eşlerimize karşı tutumumuz. Eğer bu iki ayetin ve hadisin ışığı altında oluyorsa, yani Rabbimin bana hediyesi, Rabbimin bana emanetidir diye düşünüyorsak iş bitiyor.
Eyvallah.
Burada sekinet oluyor. E, meveddet, evlilik, güzel bir evlilik yapmak esastır. Eşi seçmek, değil mi? Eş olarak evlatlar yetiştirmek. Gelin istiyorsak e, oğlumuzu iyi bir damat yetiştirmek, e, iyi bir damat istiyorsak kızımızı iyi bir gelin gibi yetiştirmek lazım. Bu da ayrı bir konu. Ve e, evliliğin e, ikinci safhası olarak da mutlu, sekinetli, huzuru bulmuş bir e, yuvanın ikinci alameti de meveddetin olmasıdır. Yani evlilik o kadar güzel bir şeydir ki ilk zamanlar insanlar birbirlerini belki tanımakta zorlanabilirler.
Evet.
Evliliğin ilk zamanı, ben burada dinleyicilerimize dikkat çekiyorum. Çocuklarımız var, kendi evlendiğimiz zamanlarımız olabilir. İlk yıllarda mutlaka bir sıkıntı olabilir. Ama bazı meselelerin altından, bazı meselelerin üstünden geçmek durumundayız.
Evet.
Özür dilemesini bilmeliyiz, teşekkür etmesini bilmeliyiz. Birbirimizi tam tanıyıncaya kadar bir zorluk olacak. Yani insan, bir insanın ter kokusuna bile alışması bir zaman ister. Bu zaman içerisinde yaşanacak ufak tefek sıkıntıları büyütmek büyük bir günah olur, büyük bir hata olur. O huzur kaybederiz. Ama bu temel ilk sekinet dönemi sağlam atılırsa o evlilik çok mutlu ve huzurlu geçer. İkinci safhası ne olur? Yani şunu meveddet dönemi, yani sekinetle başlayan bir e, duyguseli meveddetle o aşk, o muhabbet daha da derinleşir. Meveddet sevgi demektir. Vud, Vedud Rabbimizin isimlerinden bir tanesidir.
Evet.
Ve insanoğlunun gönlüne verilmiş olan en büyük alametidir. İnsan olmanın en büyük özelliği aşık olmaktır, sevmektir. Bu da karşı cinse olur, eşine olur. Ve evlilikte de bir evlilik iyi gittikçe sevgi daha da derinleşir. Sözün yerini hal dili almaya başlar. Eşler birbirlerinin bakışlarından anlar olurlar. Bu çok tatlı bir şeydir, Allah nasip eylesin. Diğer son kısmı ise rahmet dönemidir, ihtiyarlık dönemi. Allah kimseyi zor durumda bırakmasın. Yatağa düşmek var. Yani eşler birbirlerine ihtiyaç duyacaklar. Yaşlandıkça birbirlerini idare etmek durumunda olacaklar. O yüzden bu rahmet döneminde e, olur ya imtihan ediliriz. Birimiz hasta, birimiz iyi oluruz. Veya tam tersi olabilir eşlerden. E, onları birbirlerine karşı o rahmet duymaları, birbirlerine e, idare etmeleri, madden manen onu bakımlarını yapmaları, ilgilerini artırmaları son derece önemli. Bu manada benim duyup da etkilendiğim, mesela e, geçen e, burada bir imam arkadaşımız e, yirmi beş yıl boyunca e, yatalak olmuş eşini, sevgili hanımını yirmi beş yıl boyunca çocuklarına bile bırakmadan bakmış yani.
Maşallah.
Ve eşi sadece yani başını bile sadece gözlerini kırpabiliyor. Başka hiçbir azasını hareket ettiremiyor. Boynunu dahil.
Ama bu mübarek hocamız, bu güzel insan Kur'an'dan aldığı ilham ile, Efendimiz Aleyhisselam'a olan muhabbeti sebebiyle, çünkü biz muhabbeti, Resulullah'a muhabbeti ne de davranış biçimlerimizde görebiliyoruz.
Evet. Evet.
İman eğer insana davranış mükemmelliği kazandırmıyorsa e, o imanda bir sıkıntı var demektir. Şimdi bu rahmet dönemini bu mübarek hocamız, İmam Hatip arkadaşımız, e, Allah uzun ömür versin kendisine, geçen eşi vefat etti. Mesela imtihanı kazandı.
Allah rahmet eylesin.
yirmi beş yıl boyunca e, bir eşine, yatalak olan eşine hiç yüksünmeden, hiç, hiç şikayet etmeden, eşi de ondan razı olarak, yani sanki hiç o hastalık olmamış gibi birbirlerine bunu hissettirmemişler.
Ne güzel.
Ve, ve yani niye biz diye de bir ah oflu bile bir, bir şikayet hiç olmamış. İşte bu rahmet dönemi.
Evet.
Bir de şunu okumuş etkilenmiştim. Ee, evlenmeden önce de e, yaşlı bir çift var. Alzheimer olmuş eşini, hanımını artık e, bakım evine götürmek zorunda. Çocukları yok, yalnız başında evde yaşıyorlar. Artık hanımı da rahatsız olunca bakım evine götürüp bırakmak zorunda kalıyor. Ama bu yaşlı amcamız sürekli eşini ziyarete gidiyor her gün. E, ve gidiyor e, saatlerce eşinin e, yanında kalıyor, elini tutuyor, onunla sohbet ediyor. Yani o da anlamıyor, unutmuş, eşini bile unutmuş ama o sürekli konuşuyor. Bunu ve büyük bir iştiyakla yapıyor. En son oradaki doktorlar, hemşireler diyorlar ki amcacığım artık eşiniz sizi tanımıyor. Sizi bilmiyor, duymuyor. Unutmuş sizi. Kızım diyor, unutmuş olabilir o. Ama ben onu unutmadım.
Ya, evet.
Beni tanımıyor olabilir ama ben bir ömür boyu onunla beraber yaşadım. Şimdi de ben bu görevimi yapmak zorundayım. O yüzden evlilik Allah'ın delillerinden bir delildir. E, gönül bir çatı altında cennet bir ortamıdır. Gönülleri nurlandıran, yüzleri ak eden ve meyvesi çocuklarla birlikte e, dünyadayken cennetin yaşandığı toplumun olmazsa olmazıdır. Eğer bir toplumda aileler düzenliyse, güzelse o toplum güçlü bir devlet olabilir, güçlü bir toplum olabilir. Her alanda dünyanın zirvesinde olabilir. Bu yüzden ailemize sahip çıkmamız imanımızın gereğidir.
Eyvallah.
Bunu arz etmiş oldum.
Eyvallah. Kıymetli hocam, peki e, evlenmenin dini hükmüne bakacak olursak aslında dini hükmünden öte e, şu anda şunu sormak isterim. E, günümüzde öyle evlilikler olmuyor. Yani nikahsız bir şekilde yaşam sürülüyor. E, yıllarca birliktelik yaşanıyor. Ne e, o ailenin meyvesi olan ço- çocuk e, meydana geliyor. Sonra e, bıktım diyor, gidiyor başka birine. Böyle baktığımız zaman e, bu dinen caiz midir?
Ya bu hem fıtrata terstir.
Evet.
Yani hangi dinden olursa olsun, hangi toplumdan olursa olsun hiç e, fıtraten de yaratılış itibariyle de böyle bir evliliği kimse kabul etmez.
Evet.
Bu tamamen menfaate dayalı, duygunun olmadığı, ve çıkar endeksli, merkezli bir şey olur, yaşam tarzı olur.
İlişkisi.
Ama aklı başında toplumlar, insaniyetini kaybetmemiş toplumlar ve insanlar nikah dairesi içerisinde yuva kururlar, kurarlar. Hem cinsel arzularını hem diğer şefkat, merhamet, meveddet, sekinet duygularını e, mutmain kılarlar ve çocuk sahibi olurlar. Bu yaratılışımızda var. Su neyse, suya nasıl ihtiyacımız varsa, bakmaya, görmeye ihtiyacımız nasılsa evlenme ihtiyacı da fıtridir.
Evet.
İnsan sevmek ve sevilmek ister. Korumak ve korunmak ister. Birine sığınmak ister. Birine sarılmak ister, dayanmak ister. Bu duyguları mutmain olmamış insanlar hep mutlaka ileriki yaşlarda sıkıntı çekerler. Yani bunu, bu, bu güzel duyguları mecrasında, helal dairesinde halletmek gerekir. Yoksa böyle sadece evliliği cinsel arzuları tatmin için menfaate dayalı bir evliliğe, bir birlikteliğe dönüştürürsek onlarda zaten bereket olmadığını görüyoruz. Biz e, işte dost hayatı yaşayıp birçok kimseyle bu, bu buyurduğunuz şekilde evlilik yapmış ve birliktelik yapmış, evlilik demeyelim, düzelteyim.
Evet.
Birliktelik yapmış olan insanların hiçbirinde bir mutluluk görmedik. Demek ki helal dairesi keyfe kafidir. Ya bizim fıtratımıza da uygundur. Zaten zina haramdır. Yani bizim inancımıza göre zinaya ve la takrabuz zina. Yani zinaya yaklaşmayın diyor, yapmayın da demiyor. Biz dünyaya imtihan için gönderilmişiz ve en büyük imtihanlarımızdan bir tanesi de şehvetimizi, sevgimizi, hırsımızı kontrol etmektir. Bunun da kontrol mekanizmalarını da Rabbimiz bize tarif etmiştir. Nikahlanın buyurmuş. Eşler seçin birbirinize buyurmuş ve her birisine birbirine emanet etmiş. Dolayısıyla hem o bu tür evlilik içeriği içi açısından, başlangıcı açısından, sonucu itibariyle de insanın hayatına huzur vermeyen, yani böyle evlilikten çocuk olmaması, çocuk olsa çocuğun ortada kalması, bu doğru değil. Eşler belli bir zaman evlilik yaşına gelmiş olanların evlenmesini dinimiz tarif eder, emreder. Kimisine göre vaciptir. Yani şehvetinde sıkıntısı varsa ve birlikte olma duygusu, ev kurma arzusu çok fazla olan insanların evlenmesi vacip. Yani bu duygu ancak evlilikle telafi edilebilir.
Evet.
Bu kişiler evlenmeleri gerekir. Bir kısmına göre de sünnettir. Yani öyle bir ihtiyacı yoksa da hayatını devam ettirebiliyorsa da sünnet diye değerlendirebiliriz. Ama o da Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetidir. Bunu da yani bir mecburiyet, bir amelin sünnet olması onu terk etmemizin kolay olmuş olması manasına gelmez.
Gelmiyor.
Genelde bu böyle anlaşılır. Mesela kurban kesmek sünnettir. Yani işte kesmeyebiliriz.
Kesmeyebilirim diyor.
Bunu sünneti böyle değerlendirmemek lazım.
Ama diyor evlenmeyen benden değildir diye.
Sünnet, ha bu fıkhen böyle olabilir yani. Yani bir e, cevaz noktası olarak ama olgunluk açısından düşündüğümüzde yani biz dinimizi hep böyle bir e, en alt seviyede mi yaşayacağız? İşin bir fetva boyutu var, bir takva boyutu var.
Evet.
Bir e, ilim boyutu var, bir irfan boyutu var. Yani bir başlangıcı var, bir nihayeti var.
Bir ümmi oluşu var, bir müptedi olmak var, bir de müntehi, ahlakı kamil olmak var. Yani iman öyle güzel ki dünyayı ve ahireti kazandırıyor ve olgunlaşıyor insan. İnsan eğer olgunlaşırsa insan olur. Nefsani arzularına aldanmış bir kimse insan olmaz. Belhum adal olur, hayvandan aşağı olur. Canavardan daha kötü bir canavar olabilir.
Evet.
Ama dünyaya geliş gayemiz Allah'ın bize vermiş olduğu bu güzel e, duygularımızı kemale erdirmek. Kemale erdirirsek e, peygamberimize benzemiş oluruz. Sünnet bu zaten. Yoksa bir şeye sadece sağından solundan başlama değil. Dünyaya gelmenin gayesi kamil olmaktır. Olgun olmaktır. Sevgiyi de olgun yaşayacağız. Şehveti de olgun yaşayacağız. Öfkeyi de, celali de, cemali de, değil mi? Hepsini yerince yaşayacağız. Yani biz buna davranış mükemmelliği diyoruz. Eğer imanımız, ilmimiz ve irfanımız bize hal olarak yansımıyorsa, hayata yansımıyorsa yani, ailemize yansımıyorsa, eşimizle anlaşamıyorsak, sürekli kavga ediyorsak, emanet çizgisinin dışına çıkıyorsak, işte iş yerinde, sokakta, her, hayatın her safhasında biz bu güzel ahlakımızı, yani Allah'ımızın bize vermiş olduğu bu temeli bizde olan ve gelişmeye müsait olan hasletlerimizi geliştirmekle ömrümüzü değerlendirmek durumundayız. Dolayısıyla evliliğin yerini hiçbir olgu dolduramaz. Ben evlenmeyeyim ama ilim tahsil yapayım sadece derse, belki o istisnalar hariç, evlenmeyip de yani ilim tahsil edenler olmuşlar, nadir olmuşlar.
Evet.
Ama öbür taraftan e, ilim de tahsil edilsin, ticaret de yapılsın ama evlenilsin. Evlenmekle ancak bazı şeyler mutmain olunur.
Kıymetli hocam, burada araya girecek vaktimiz de e, sınırlı ama şunu da e, sizden rica edeceğim e, seyircilerimiz için. Evliliği kolaylaştırmak, yani ebeveynlerin evlilikte biraz şartları zorlaştırdığı zaman e, yani gençlerimiz diyor ben zaten evlenemiyorum. Yine biraz önceki konumuza dönüyoruz. Evlenemiyorum diyor. Ba- affedersiniz yani gidip o zaman nikah dışı şeylere başvurabiliyorlar.
Efendim yani
O açıdan.
tabii işte toplumun bozulmasının sebeplerinden birisi de evet biziz yani. Evet. Şimdi benim anlamadığım ve bizim de işinden çıkamadığımız, yani mahalle baskısı mı denir, toplumun baskısı mı denir? Yani dedi dedim mi olur, ne olur bilmem. Ama şöyle bir dar çerçevede inanan insanlar, İslam'ı yaşayan insanlar olarak diyelim. Yani Türkiye'de herkes İslam yaşıyor. Kendince yaşıyor. Herkes iman ehli. Ve herkes evleniyor ve herkes dini nikahını kıyıyor yani. E öyleyse o zaman bu hayatı kolaylaştırmak içindir nikah.
Evet.
Zorlaştırmak için değildir. Biz şu imtihandayız, artık karar vermek durumundayız. Evlilikleri bir maddi külfet içine koymaktan artık geri durmalıyız. Yani Allah'ımızın emirleri evlenemeyenleri evlendirin buyuruyor. Yani altın alın, işte ondan sonra maddi olarak bu kadar borçlanın, işte şu mobilyayı alın, işte şu arabayı alın, yani şu eş olmazsa şu işte olmazsa olmazlarınız bunlar olmasınlar. Kimseye ihtiyaç duymayacak kadar bir maişet ve hayatı idame ettirebilecek bir e, Ev eşyası olsun.
Allah Allah fazlından zengin yap.
Sizi Allah fazlından zengin kılar buyuruyor ayet-i kerimede. Şimdi biz Allah'ın fazlını bırakmışız, başka yerlerde arıyoruz. Ya mobilya mesela, aynı mobilya yüz milyona bile var. Ya on milyona, beş milyona, üç milyona almış olup işini görmüş olduğun mütevazi bir mobilya niye olmasın?
Yani.
Değil mi? Bu kadar kilo altın niye oluyor? Ben bunu anlamıyorum.
Yani.
Şu evde şu yani yüz otuz, yüz elli, yüz, iki yüz metrekare ev şartı koşulma. Ya bunları bırakalım lütfen. Ne yapıyoruz biz? Çocuklarımızı evlendiriyoruz. Yanlış seçim de yapıyoruz bu yüzden. Değil mi?
Tabii.
Ölçü maddiyat olunca ahlakı bir tarafa bıraktıktan sonra, ha hocam hangi dünyada yaşıyoruz?
Evet.
Yani işsiz bir gence nasıl kızımızı verelim? Doğrudur. Herkes okusun, herkes gereğini yapsın, iş alsın. Ama birbirinize yardımcı olun. Yani her iki taraftan birisi zengin olabilir. Değil mi? Fakir de eğer olsalar o zaman düşünülebilir. Bir çare bulun. Ama yani şu kadarlık mobilyanız, şu kadarlık başlığınız ki başlık haramdır. E, şu kadar işte e, maaşlı bir işiniz yoktur diye bu çocukları e, niçin günaha sevk ediyoruz? Niçin zor durumda bırakıyoruz? Niçin evlilik gibi bir nimetten mahrum kılıyoruz? Bu yüzden Allah aşkına kızı olanlar, çocuk yani sünnete baktığımızda yani e, Efendimiz Hazreti Ali'ye sana Fatıma'yı vereyim diye e, yani e, kızımı vereyim diyor sana.
Hı.
Yani kızı olan bir kimsenin hayırlı bir genç bulduğunda ona kızını teklif etmesi de sünnettir işte.
Ayıplanıyor insan.
Bu hem de sevgiye, meveddete de sebep oluyor. Araştıracak birbirini. E ondan sonra her iki taraf da bunların evliliklerinde ya mütevazi bir evleri olsa, e, güzel de bir işleri olsa yeterli olmalı. Şunun altını çizerek söylüyorum. Yani e, şu anda evliliklerde sırf takı yüzünden düğün günü düğün salonunda kavga eden insanları görüyoruz.
Eyvallah.
Sırf bu yüzden insanların, eşlerin onlarca sene senin baban düğünde böyle yaptı, bizimkiler şöyle yaptı kavgasını duyuyoruz. Bu kelime-i tevhid okuyan bir mümine yakışmıyor yani.
Evet.
Altın hiç olmasın ne olur ki?
Eyvallah. Eyvallah.
Ya bir yüzük olsun sadece olsun yani. Yani gümüşten olsun ne olur ki yani? Sevgiden daha mı ötedir?
Evet.
İki, birbirini sevmiş iki genci birleştirmek, yani niye bu kadar zorlaştırıyoruz? Bak ne düşman bize bunları evlendirmeye yiyin diye silah tutuyor, değil mi?
Tabii ki.
Ne tabii bir afet var, ne bir hastalık var, bir sıkıntı yok. Sıkıntı bizde. Çocukları bu sefer borçlarla evlendiriyoruz. Sonra başlıyor çocuklarımız taksit ödemeye.
Ömür boyu borç ödeme.
Ve en az beş altı yıl taksit ödüyorlar. İşte ama ev, evliliğin ilk biraz önce sohbette dedim ya, sekinet dönemi, huzur yakalama dönemi.
Evet.
O dönemde borç ödemeyle gittiğinden borcunu düşünen bir gencin mutlu olması mümkün olmuyor.
Mümkün.
Ve evine geldiği zaman da dışarıdaki hırsını, ödemeye değil borcunun hırsını eşinden çıkarır oluyor.
Evet.
Ve küçük küçük kavgalar sonra büyüyüp ayrılığa sebep oluyor. Allah aşkına, Allah rızası, başka kendime nefsim için söylüyorum.
Estağfurullah.
Bizi dinleyen kardeşlerimiz lütfen, lütfen, lütfen artık şu dünyevileşmekten bırakalım. Çocuklarımızın sade düğünlerini yapalım.
Masraflarımızı asgariye, israflarımızı zaten terk edip masraflarımızı da olabildiği kadar imkan dahilinde yapalım ve çocuklarımızı buluşturalım. Onların mutluluğu bizim için her türlü maddi ölçüden daha yüksek olmalı.
Eyvallah. Ee, çok teşekkür ederiz kıymetli hocam.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Kıymetli izleyicilerimiz, bugün Ailemin Sohbet Günlüğü programımızın ilk bölümünde konuğumuz olarak Diyarbakır İl Müftüsü Yavuz Selim Karabayır hocamızı ağırladık. Şeref verdiler. Çok teşekkür ederiz Sayın Hocam.
Ben teşekkür ederim hocam.
Eyvallah.
Başarılar dilerim.
Bir dahaki Ailemin Sohbet Günlüğü programında buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Huzurla kalın efendim.